Dakikamız var. Oo, bir dakika, iki buçuk dakikamız kalmış. İki buçuk dakikamız kalmış. Şimdi bu toprağa çevirmiş, çakıl yapmıştı. Hayır, bir kısmı çakıl. Neyse. Bak ama chat'e bak ne yazdı bak. I make house very beautiful. <laughs> Yapıyor lan bu. Aa, hatırladım, bunu daha önce de yapıyordu. Dostlarım bakın yürüdüğü yerler. Göreceğiz şimdi bakalım kimin evi very beautiful. Toprakta ne mi yapıyorsun? Evim güzel diyorsun Bobby. Very nice Bobby. Evinin çok güzel olduğunu falan söyleyeceğim. Onu gaza getireceğim böyle. Bobby. Bir dakika bir dakika, vermez Zoglin diyor. Kafa sallayacağım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım Bob. Bir tane daha Zoglin spamladım. E ulan madem bir Zoglin'den spamlayabiliyorsun. Niye Zoglin'in yerini soruyorsun Bobby? Bugün yanımda tarihte görmüş, görüp görebileceğiniz, görmüş olacağınız ve görebileceğiniz ya da göremeyeceğiniz
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Yani nerede oğlum ayak izi?
Ne? Bu burada nerede?